Yardımcısı Sayın Mahir Büyükşehir Televizyonu yayınlayan yönetmeni aramıza geldiler.
Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından gerçekleştirilen Anadolu Soruyor programının bu haftaki program konuğu AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal oldu.
Efendim tabii e, gündemde çok konuşuldu. Durum nedir efendim?
Sinan Burhan, Hasan Yavuz Bakır ve Zeki Akbıyık'ın sorularını cevaplayan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal gündeme ilişkin de soruları cevapladı.
Evet. Şimdi Cumhurbaşkanımızın e, önemli bir siyaset, moral, ahlak. Bakın, demokratik siyaset dediğimiz şey nedir? Demokrasilerde terör, demokratik siyasette terör örgütü, silah, şiddet, bunlar asla beraber zikredilemez. Geçmişte H D P hangi noktaya gelmişti? Şimdi bugün e, H D P ile ittifak yapanlar geçmişte bizim e, H D P ile e, terörü bitirmek ve terörle aralarına mesafe koymaları için yaptığımız görüşmeler birbirine karıştırıyorlar.
Başkan Ünal Twitter'daki Yeşil Nokta Projesini sonlandırdıklarını söyleyerek çalışmalara katılanlara teşekkür etti.
Kullanılan küfür, hakaret gibi çirkin e, paylaşımların da dikkat çekmesi için bu çalışmayı başlattık. kırk gün sürdü bu çalışma.
Evet efendim.
on Haziran iki bin yirmide ikinci faz çalışmamız başladı. Yani dijital farkındalık çalışmamız başladı. Dijital farkındalık çalışmamız başlayınca etik farkındalık çalışmamız tamamlandı. Ve dedik ki artık etik farkındalık çalışmamız tamamlanmıştır. Gönüllülük esasına göre bu yeşil küreyi kullanan arkadaşlarımız bu yeşil küreyi ister kullanırlar, ister kullanmazlar. Artık bu onların bileceği bir husus dedik. Şimdi dijital farkındalık aşamasına geçtik.
Ünal, Libya'da yaşanan son gelişmeleri de Anadolu Soruyor programına anlattı.
Doğu Akdeniz'deki deniz sahanlığımı koruyorum, güvence altına alıyorum. Aslında Hafter'in üzerinden yapmak istediklerine Türkiye'nin mavi vatandaki haklarını ortadan kaldırmak aslında. Yani darbeci Hafter üzerinden yapmak istedikleri. Türkiye'de orada e, meşru Libya hükümetiyle, Ulusal Mutabakat hükümetiyle yaptığı anlaşmaların gereğini yerine getiriyor. Yani Türkiye uluslararası hukuktan doğan haklarını kullanıyor.